Herkese merhabalar. Bugün yamaç paraşütü için zirveye çıktık. Kiminle beraber? Tabii ki İskenderun yamaç paraşütçüsü İlker Özgüven'le beraber. Ne haliniz varsa uçun.
Haliniz varsa uçun.
Evet, tekrardan merhabalar. Şimdi ilk önce
Bu senin harnesin.
şimdi sen bana anlat.
Evet.
İnsanlar da burada bilgilensin.
Bu senin uçuş ceketin.
Bu benim uçuş ceketim.
Aynen. Bana doğru dönüyorsun hafif.
Döndüm.
Bacakları biraz açalım.
Hadi heyecan. Bacaklarım açacağım.
Evet.
<laughs> İlker 360 gözüküyor.
<laughs> Şu an normal.
<laughs> Tamam.
Bunlar senin bağlantı noktaların. Bunlara kesinlikle hiçbir şekilde dokunmuyorsun.
Okey. Bunlar benim güvenliğimi sağlayan.
Bağlantı noktaların.
Okey.
Bacak ve göğüs kolonu.
Bu arada korkmanız çok normal. Yani korku varsa bu bir ilk uçuşsa eğer. Ama bütün güvenlikleri yapmadan hiçbir şekilde hava şartları uygun değilse zaten uçmuyorsunuz, değil mi? Heh.
Kesinlikle.
Ve çıkarken zaten bütün ince noktaları, kriterleri size söylüyorlar. En güzel şeylerden bir tanesi uçuşta video ve fotoğraf hizmeti sunmaları. 360 dereceyle. Gerçekten zaten bunları da İlker montajlıyor. İlker saçlarımı bozmazsan sevinirim. <laughs> Evet. Bu da yarın bir gün inerken sıkıntı yaşarsak Allah muhafaza diye.
<laughs> Kaskımız.
Nasıl oldum? Heh.
Mükemmel.
Evet, şu an kendimi göremiyorum. Niye gitti yine bu?
Ekran evet.
Ha, ekran dokunmatik. Zaten fakir olduğumuz için. Heh.
Şimdi şöyle anlatayım. Ben de kuşandıktan sonra paraşütü ilk önce tepemize çekeceğiz. Paraşüt tepemizdeyken, yani uçuşa hazır bir haldeyken, rüzgar uygun durumdayken ilk önce yürüyoruz.
Evet.
Rüzgar zayıfsa gerekirse koşuyoruz. Ben sana otur diyene kadar, sana oturmana yardımcı olana kadar kesinlikle oturmuyorsun.
Benim hatırladığım şöyleydi. Şuraya kadar koşuyoruz sen o hava şeyini aldıktan sonra.
Zıplamıyorsun. Aynen, hava zayıf olduğu zaman koşuyoruz.
Heh. Heh. Hava zayıf değilse zaten sen onun şeyini alıyorsun.
Oturmuyorsun. Aynen.
Ha, okey, okey.
Kesinlikle oturmuyoruz.
Tamam.
Zıplamıyoruz.
Okey.
Zıplama hoplama yok.
Okey.
Oturmuyorsun. Ben seni uçurduktan sonra oturtturacağım. Sonra keyifli dakikalar bizi bekliyor.
Kaç dakika uçacağız?
20-25 dakika sonra aşağıda tekrar.
O zaman hazırsak 20 dakikalık bir uçuşa başlıyoruz. Bütün <laughs> videonun detaylarını hepsini çekeceğiz.
Bye bye.
Bir vlog halinde size paylaşacağız. Çünkü çok merak ediyordunuz. İlker de bunu hem benim aracılığımda hem de kendi kanalında paylaşacak. O zaman ne diyoruz? 20 dakika sonra Anıt Alanı'nda görüşmek üzere.
Kuzeybatı arası.
Ne oluyor lan? <laughs> Korktum lan.
Gel.
Ne diyorsun oğlum ya? Gerçekten söylüyorum, mükemmel bir manzara ya. Hi guys bro. <laughs> Ulan var ya, böyle bir keyfi yaşattığın için teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Vallahi. Bu gerçekten muazzam bir görüntü. Şöyle söyleyeyim size, şu an tamamen deniz ayaklarımızın altında. Gün batımının karşısındayız. Yani burada aslında çift kişilik olsa sevgilinle beraber inanılmaz bir duygu ya.
Vallahi inanılmaz bir duygu. Şu anda İskenderun tamamen ayaklarımızın altında arkadaşlar. Yani size nasıl söyleyebilirim ki bu duygu çok muazzam bir duygu bence. Her türlü adrenalin, her türlü zevk, her türlü o duyguyu yaşıyorsun. Şu anda gün batımındayız.
Evet. Hazır mısın Orçin?
Neye hazır mıyım?
Böyle biraz akrobasi yapalım, adrenalin olsun.
Yo. <laughs> Bana böyle bir şey denmedi.
<laughs> Öyle bir şey gelmedi mi sana?
Neden bu tarafa doğru gidiyoruz? Anıt o tarafta kalmadı mı?
Hadi oraya dönelim o zaman.
Dön abi, korkutma. <laughs> Hah böyle bak. Lütfen rica ediyorum. İlker <laughs> ne yapıyor? Oha! <laughs> İlker oğlum. Lan oğlum dur. <laughs> Oha! Lan oğlum dur dur. Oha! Vazgeçtim. Kesinlikle yapmayın. Oha! <laughs> Lan oğlum bir de bulan. <laughs> O neydi lan? Ne oldu?
Evet.
Niye kaskı taktın?
<laughs> Evet.
İniyoruz mu? He, iniyoruz. Yazdım bunu. Yazdım bunu. Oha. Oha. Arkadaşlar iniyoruz. İnişe geçiyoruz. Yalnız yanlış yere doğru gidiyoruz. <laughs> Ziraat Bankası'nın üstüne gitmeyeceğiz değil mi? Oğlum anıt burada. İlker. Lan oğlum yanlış yere gidiyor. <laughs> Çevirsene. İlker yanlış yere gidiyor. He? Abicim trafik mi var? Bana ne? Bana ne yani? Mükemmel bir manzara bu arada, tekrardan söylüyorum. Muazzam bir duygu. Herkese çok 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 tavsiye ediyorum. Şu anda iniş üzerindeyiz. Hazırım. Ne yapıyoruz? Söyle bana İlker. İlker söyle bana. <laughs>
Ayağa kalkıyoruz. Ayakta kal. Kalk ayağa. İleriye doğru yürü yürü yürü. Yeterli.
Huh! Böyle bir şey yok. Ah, böyle bir şey yok.
Nasıldı?
Mükemmeldi.
Keyifli miydi?
Keyifli mi miydi? <laughs> Değil mi? Biz daha önce yaşamıyormuşuz oğlum.
Gel öyle bu taraftan soldan.
<laughs> Biz daha önce yaşamıyormuşuz.
Nasıl?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Bence insan kendini tekrardan şey yapıyor ya.
Dur yanına geleyim. Ben de görmeyeyim.
Gel, dejenere diyorlar ya. Hani böyle pozitifleşiyorsun.
Evet.
Bütün duygun, bütün o negatifliğin gidiyor. Yani ilk de tabii ki dediğim gibi yani ne kadar bilsek de korku tabii ki oluyor. Ama Geldiğimizdeki o inerkenki bana verdiğin o güven, hani anlatışın. Ya tabii ki bir insan ilk defa yaptığı bir şeyde her zaman bilgi almak ister. Çünkü sonuç olarak bir fotoğraf çekimi gibi bir şey değil.
Tabii canım.
Yani bir 1200 metreden <laughs> aşağı doğru bir uçuşun gerçekleşiyor yani.
<laughs>
Ama her anında hem senin arkadaki o hani verdiğin güven hem kullandığın ekipmanlar gerçekten yani uçmak öyle bir hani güzel bir şey ama hani burada bunu göstermek de çok çok önemli.
Evet. Tabii canım.
Yani bunu kullanman, yani bunlara belki de çok para diyenler vardır. Belki bir şey isteyenler, belki ya buna ne gerek var? Kesinlikle yani öyle diyen insanlar gelmesinler. Çünkü bunu yapan insanlar ekipmanlarına yatırım yapıyor, bunlara yatırım yapıyor. Aylarca, yani ben senden biliyorum.
Tabii canım.
Yani Ölüdeniz'de eğitimlerini alıyor, milyarlarca para harcıyor. Yani aldığınız para çok minimal paralar zaten, bunu biliyorum.
Kesinlikle.
15 dakika 20 dakikalık bir zevk ve kimsenin bence kolay kolay alamayacağı bir zevkti. Çok çok teşekkür ederim. Her anından zevk aldım. Gerçekten bro, herkese, herkese ama herkese tavsiye ediyorum.
İndiğimiz videoyu kayda girmemişsin. İniş videosu yok şu an kayıtta.
Bu indiğimiz yok.
Yok. Sen çektin mi telefonla video?
Çektim.
Sen girmemişsin abi. Kayda oraya bas dedim ben.
Şurada akrobis mi yaptın?
Akrobasi aynen.
Akrobas. La kanka bak videonun güzelliğine bak.
Bir dakika kanka bakacağım. Yani <laughs> sen basmamışsın kayda. Bir daha çıkıp uçacağız sırf bu iniş için.
Bak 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 şu bu ilerletmiş hali videoyu. Bak ilerlet.
Ciddi olamazsın ya.
<laughs> Ortak şaka yaptım.
Kanka bak.
Son bir tane dedim.
Bak. Gün batımına bak.
Gevşek ya. Lan var ya dedim, bastık yani, ben gördüm. Lan neye üzüldüm biliyor musun? Yani o kadar emeğine üzüldüm yani, anladın mı?
Gel gel gel.
Lan var ya
Bak şimdi arka.
Ya Burak tamam dur bir video çekiyorum, şaka yapıyorum, dur gösterirsin sen de.
İlker ya.
Burak da buradan diyor çektim ben çektim. Adama yok diyor, bu hala var diyor orada.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Yedim. Ha, geliyor, geliyor.
Geliyorlar.
Ama ben yedim. Sağlam temiz yedim.
Geliyorlar.
Hepinize tekrardan teşekkür ederim. İlker'e tekrardan teşekkür ederim. Herkese, herkese ama herkese tekrar tekrar yineliyorum. Tavsiye ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.